Gülnar Mersin'in farklı bir özelliğe sahip ilçesi. Gülnar'da yaşayandan çok daha fazlası Mersin'de, hatta Türkiye'nin her yerinde çok farklı makamlarda, mevkilerde görmeniz, rastlamanız mümkün. Gülnar özellikle beyin gücüyle çalışan insan kitlesi yönünden çok verimli bir yer gerçekten. Buradaki eğitim merkezimizden de görüyoruz. Y K S'ye, L G S'ye hazırlanan çocuklarımızın e, il geneline göre başarı ortalaması en fazla yüksek olan yer e, Gülnar. Böyle bir özelliği var. E, coğrafya kaderdir diye bir söz var. İşte Gülnar'ın zorlu coğrafyası, e, geçim kaynaklarının kısıtlı olması insanları eğitime, okula yönlendiriyor. E, bu da böyle bir sonucu ortaya çıkarıyor. Türkiye'nin birçok yerinde hem e, bürokraside, hem serbest hayatta, iş dünyasında, hem birçok e, beyin gücü gerektiren meslek dallarında Gülnarlı hemşerilerimizi görmek bizleri mutlu ediyor, gururlandırıyor, onurlandırıyor. Burada özellikle Gülnar'ın e, yapısından dolayı e, kırsal nüfusun yoğunluğu, köylerin yoğunluğu ve e, yaklaşık olarak bin yedi yüz kilometre karelik e, coğrafyası itibariyle grup yollarının yoğun olduğu yer. Yani köylerin e, ilçe merkezine bağlandığı yollar. E, doğal olarak da e, dağlık bir bölge, topografik olarak zorlu bir bölge. E, buralardaki yol hizmetleri e, son derece önemli. E, Mersin Büyükşehir Belediyesi yol asfalt ekipleri bu konuda da e, her türlü çalışmayı gerçekleştiriyorlar. Diğer görev alanlarımızda da sadece tabii ki yol yapım değil, birçok sosyal hizmet alanında az önce söylediğim gibi biz Mersin'de iki bölgede öğrenci yurdu açtık. Bunun ilkini biz Gülnar'da açtık, diğerini Mersin merkezde açtık. İşte bu özelliğinden dolayı burada e, yüksek okulun olması, sanıyorum yurdu faaliyete geçirdikten sonra da e, Üniversite tercihlerinde öğrencilerimiz burayı tercih etmeye başladı. Çünkü daha önce e, barınma imkanı olmadığı için pek buradaki okullar tercih edilmiyordu. Diğeri dershanemizin kapasitesini arttırdık. E, ve en sonunda şimdi bir kreşi faaliyete soktuk. elli çocuğumuz orada okul öncesi eğitim alabilecek. E, bu da tabii başta çalışan anneler olmak üzere son derece değerli, önemli bir hizmet olarak değerlendiriyorum. Yine buranın önemli bir beklentisi olan Ilısu Barajı'ndan iki bin on yediden bu yana devam eden çalışmalarda belli noktaya gelindi. En son kalan yaklaşık olarak yirmi beş kilometrelik isale hattı güzergahının da ihtiyacı olan e, krediyi bulduk. Dün de mecliste bunu gündemde konuştuk. Meclis Genel Kurulu'nda, MESKİ'nin toplantısında. Önümüzdeki günlerde buranın inşaatı da e, yine e, devam edecek ve çok e, kısa bir süre içerisinde Gülnar'ımızı Ilısu'dan elde edeceğimiz yeni e, isale hattından içme suyuyla buluşturacağız. Yine buranın kanalizasyon e, projesi e, tabii ki aslında e, her şey proje anlamında hazır ama finansman zorluğu yaşıyoruz genelde altyapı çalışmalarında. Ama yine son birkaç aydır e, MESKİ açısından, Sular İdaremiz açısından çok sevindirici gelişmeler oldu. E, önemli kredi kaynakları e, bulduk ve e, finans kurumlarıyla, e, Avrupa kaynaklı finans kurumlarıyla önemli e, protokoller yaptık ve önümüzdeki inşallah beş yıllık ikinci dönemimizde çok kısa sürede Gülnar'ın da içinde olduğu e, Tarsus'tan Anamur'a kadar bütün bölgelerde kanalizasyon, arıtma, içme suyu şebekeleri konusunda çok çok büyük mesafe alacağız. Şu anda e, hibe, e, geri ödemeli toplam yaklaşık beş milyar lira kredi hazır. Bu çok büyük bir e, bize destektir. Bunun önemli bir kısmı da hibe kredisi. Yani bize bunu sağlayanlar bunu tekrar geri almayacaklar. Bu beş milyar liranın e, yaklaşık olarak e, elli yedi milyonluk euroluk kısmı, yani iki milyara yakın bir rakamdır bu. Geri ödemesiz olacak. Bu da Sular İdaresi'ni oldukça rahatlatacak. Bu süreç içerisinde Gülnar'ın altyapı sorunu çözeceğimizi görüyorum. Bu konuda da inançlıyız. Tarımsal desteklerimiz de bu bölgede oldukça yoğun. Yine fide, fidan dağıtımından su borusu dağıtımına kadar Gülnar'ımızı her türlü tarım desteklerinden yararlandırmaya gayret ediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte birçok alanda hizmetlerimizi arttırarak e, sürdüreceğiz. Bunu da hep beraber yapacağız. Önümüzde bir yerel seçim var. E, dört ay sonra gerçekleştireceğimiz bir seçim. Biz de işimizi zamanında yaptığımız için, yola erken koyulduğumuz için e, çok rahatız. Çok rahatız. Emin olun, e, başkanınız olarak üzerimde bir seçim stresi yok. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Mevcut koşullarla emin olabilirsiniz, Mersin'e yapılabilecek en büyük hizmetleri yaptık. Yani bizim için gece, gündüz, yağmur, kış, soğuk hiç hiç aramadık. Yani her şeyimizi verdik. E, Mersin'e hizmet uğruna verdik ve e, Muhalefet Partisi'nin belediye başkanı olarak bunu yaptık ve meclis çoğunluğu olmadan yaptık. Seçimlerde tabii ki arzu ederiz. Burada e, hem İYİ Parti'nin hem e, Deva Partisi'nin değerli başkanları var. Biz e, genel seçimde yaptığımız işbirliğini e, mutlaka bu süreçte de yapma arzusu içerisinde oluruz. Ancak tabii ki genel anlamda bir e, ittifak politikası bu genel merkezin e, konusu, benim konum değil. Yerel seçimlere dönük e, bunu çok net söylüyorum. Çok açık seçik söylüyorum. Hiçbir endişem yok. Hiç umudum, dileğim değil. Çok net söylüyorum. Hiçbir endişem yok. Her sokağa girmiş bir belediye başkanı olarak her kesimden insanı kucaklamış, herkese hizmet götürmüş, vicdanı tertemiz, rahat, başı dik bir belediye başkanı olarak söylüyorum. Tüm tarihlerin en büyük başarısını kazanacağız büyükşehirde bu seçimlerde ve dediğim doğrultuda bir işbirliği durumunda da e, ilçelerde birçok e, belediyeyi ya biz kazanacağız ya ittifak yaptığımız partilerin kazanmasına destek vereceğiz ve onları kazandıracağız. Bu konuda en küçük bir endişem yok. Gerekli çalışmaları yaptık. Her şey hazır.
Ee, İnşallah e, önümüzdeki günlerde zaten zaman daralıyor, ete kemiğe bürünür ve netleşir, adaylar netleşir, e, ittifak olacaksa sonuç netleşir ve hep beraber artık sahalara çıkıp çalışmalarımızı devam ederiz. Her zaman söylediğim gibi çalışan kazanacak. Biz de çalışıyoruz. O yönden hiçbir endişemiz yok.
Şimdi çok geniş bir alanda, çok geniş bir interlandta başkanım hizmet yürütmeye çalıştı ve yürüttü de. Bazı e, muhalifler diyebilir ki, ana muhalifler, Gülnar'da ne yaptınız? Az önce Sayın Başkanım Ilısu'yla ilgili çok müjdeli bir haberi açıkladı. Dün de meclisten geçti. Ilısu'ya gelinceye kadar tarımından eğitimine yıkılmak üzere olan bir yüksek okul bugün kapanmış vaziyetteydi. Eğer başkanım bu işe el atmasaydı, başkanım bu işe e, gönül vermeseydi, yüksek okulumuz bugün Gülnar'dan gitmişti. Kesinlikle bu. O kadar berbat bir durumdaydı ve oraya bir yurdu kazandırmak yine başkanımın sayesinde oldu. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında da, ikinci dönemde de yine Sayın Başkanıma el ele, omuz omuza vereceğimizi ben sizler adına söz veriyorum. Bu işten de gayet gururlu olduğumuzu, sizin yerinize bir başkanın bu işi tekraren devam ettiremeyeceğini canı gönülden ifade ediyorum. Yolunuz açık olsun Sayın Başkanım. Size Allah sağlık versin, sağlıklı ömür versin.
Hepimize. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Tekrar tekrar başarılar diliyorum.
Sağ ol.
Adam kameradan başkan beyi.